Adalet için daha ne kadar bekleyeceksiniz? Bu soru, itiraf etmek istediğinden çok daha fazla kez boğazını yaktı. Tavana bakıp neden hiçbir şeyin değişmediğini merak ederek kaç gece geçirdin? Acı neden kolay bir hedefmişsin gibi aynı kapıyı çalmaya devam ediyor? Kaç gözyaşını yuttun, sesin kısılana kadar kaç dua ettin? Sonunda cevap olarak sessizliği duydun. Bunun nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Sadece beklemek değil, insanı kemiren bir yalnızlık. Sanki dünya dönmeye devam ediyor, insanlar hayatlarına devam ediyor ve sen bozuk bir saatin içinde sıkışıp kalmış gibi hissediyorsun. Her gün aynı, aynı acı, aynı cevapsızlık, Tanrı'nın adresini unuttuğu hissi. Peki ya size bu sessizliğin bir terk edilme olmadığını söylesem? Ya gecikme bir hayır değil de bir henüz değil ise? Çünkü gerçek şu ki Tanrı bizim zaman çizelgelerimize göre hareket etmez. Acele etmez, umutsuzluğa kapılmaz, taleplerimize boyun eğmez. Ve tam da bu yüzden nihayet harekete geçtiğinde hiçbir şey, kesinlikle hiçbir şey aynı kalmaz. Bir çöl hayal edin. Kurak, uçsuz, bucaksız, acımasız. Ayaklarınız yanıyor, boğazınız kuruyor ve güneş size hiç rahat vermiyor. Orada öleceğinize, kimsenin sizi almaya gelmeyeceğine inanmak kolay. Ama Tanrı kendi insanını çölde yaratır. Hayatınızın kuru nehirlerini dolduracak yağmur için toprağı kuraklıkta hazırlar. Boşuna beklemiyorsun. Bu bekleyiş bir ceza değil, bir uyarı. Gelecek olan o kadar büyük ki daha erken gelseydi ağırlığına dayanamazdın. Tanrı seni görmezden gelmiyor. Düşmanın ağzını kapatıyor. Her parçayı ayarlıyor. Hiçbir yere açılmayan kapıları kapatıyor ki zamanı geldiğinde hiç şüphen kalmasın. Bunu başardı. Peki ya o zaman? Düşündüğünüzden daha yakın. Eğer kendinizi unutulmuş hissettiyseniz, pes etmeyi düşündüyseniz, çığlık atıp sadece yankı duyduysanız, bu video tam size göre.
Çünkü hayatınızda olacaklar geçici bir rahatlama değil, geriye dönüp baktığınızda beklemenin neden bu kadar acı verdiğini anlayacağınız kadar radikal bir dönüm noktası. Siz de beklemekten sıkıldıysanız beğen butonuna basın ve kanala abone olun. Çünkü bir sonraki videolarda Tanrı'nın karar verdiğinde neler olacağını göstereceğim. Zamanı geldi. Fırtınadan önceki o anı bilir misiniz? Hava ağırlaşır, kuşlar susar ve rüzgar bile nefesini tutar. Sanki doğa bir şeylerin kırılmak üzere olduğunu bilir. Hayatınızın da farklı olmadığını bilin. Terk edilmişlik olarak yorumladığınız bu sessizlik aslında şu anki inancınızın bile dayanamayacağı kadar güçlü bir şeyin habercisidir. Tanrı dualarınıza sağır değildir. Dikkati dağılmış veya başkalarıyla meşgul değildir. Sessiz kaldığında söyleyecek bir şeyi olmadığı için değil, söyleyeceklerinin varoluşunuzun temellerini sarsacağı içindir. Nuh'un gemiyi inşa ederken tüm dünyanın ona güldüğünü hayal edin. Yusuf'un hapishanede çürüdüğünü ve bir saray hayal ettiğini hayal edin. Eyüp'ün küllerin arasında oturduğunu ve her şeyin neden yıkıldığını anlayamadığını hayal edin. Hepsi bugün duyduğunuz aynı sessizliği duydular ve hepsi tam da doğru anda Tanrı'nın geç kalmadığını keşfettiler. İnsan aklının hayal bile edemeyeceği bir senaryo kuruyordu. Bazen Tanrı'nın sessizliğinin mucizenin en korkunç kısmı olduğunu hiç düşündünüz mü? Çünkü düşman tam da bu boşlukta kulağınıza fısıldar. Seni unuttu. Vazgeç. Değmez. Ama gerçek şu ki sen hiçbir şey olmadığını düşünürken Tanrı hayatına karşı kurduğu tüm cehennem planlarını bozuyor. Senin hakkında kötü konuşanların ağzını kapatıyor, varlığından bile haberdar olmadığın zincirleri kırıyor ve öyle beklenmedik bir yol hazırlıyor ki üzerine bastığında geriye dönüp şöyle diyeceksin: Bunu daha önce nasıl göremedim? Bu sessizlik yokluk değil, bir strateji. Son darbeden önceki an gibi, boksörün korkudan değil, ivme kazanmak için geri çekildiği an gibi. Deprem öncesi sessizlik gibi, yeryüzünün huzurdan değil, biriken gerilimden dolayı sessizleştiği an gibi.
Tanrı sizi karanlıkta bırakmıyor. Işığı öyle ayarlıyor ki, yandığında parlaklığı sizi kör etmesin. Ve düşmanın sizin bilmenizi istemediği şey şu: Allah'ın susması, söyleyeceği şeyin kelimelere dökülememesindendir. Çünkü onun yapacağı şey hiçbir açıklamanın ötesinde. Bir damla istersiniz ama o bir tufan hazırlıyor. Bir kırıntı için ağlarsınız ama o bütün ekmeği pişiriyor. Ve o zaman geldiğinde bu nazik bir rahatlama, ürkek bir teselli olmayacak. Gök gürültüsü olacak, bir deprem olacak. Tanrı'nın eli gökyüzünü yarıp şöyle diyecek: O geldi. Ancak pek az kişinin anladığı bir ayrıntı var. Allah'ın susması bir imtihandır. Sabır sınavı değil, sadakat sınavı. Çünkü gökten bereket yağdığında güvenmek kolaydır. Asıl zorluk her şey sessizken, geriye kalan tek şey inançken ve o bile kırılgan görünürken inanmaktır. İşte tam o anda Tanrı sana bakar ve sorar: Mantıklı olmasa bile bana güvenecek misin? Ve şimdi sana soruyorum. Tanrı cevap vermediğinde ne yaparsın? Mırıldanır, şikayet eder, sırtını mı dönersin? Yoksa anlamadan bile diz çöküp şöyle mi dersin? Rabbim, ne yaptığını bilmiyorum ama sana güveniyorum. Çünkü fırtına geliyor. Ne bir esinti ne de bir çiseleme. Onun dikmediği her şeyi süpürüp götürecek bir fırtına ve geçtiğinde tek bir sesi tanıyacaksın, onun sesini. Ve ancak o zaman sessizliğin neden gerekli olduğunu anlayacaksın. Beklemenin neden bu kadar acı verdiğini. Tanrı'nın bazen kendi sesini susturması gerekir ki, sonunda konuştuğunda kimin kontrolde olduğundan bir daha asla şüphe etmeyesin. Her erkek ve kadının hayatında gökyüzünün eğildiği bir an gelir. Bu hafif bir esinti değil, çekingen bir teselli de değil. Ani bir patlama, zamanın dokusunda bir yırtık, ringde artık yalnız olmadığınızı anladığınız an. O gün habersizce gelir. Ne bir alarm ne de bir geri sayım. Bir an oradasın, bitkin, ellerin boş ve kalbin yaralı, sonra bir şey değişir. Bu öylesine bir değişim değildir. Sanki yer ayaklarının altında titriyor, sanki hava elektrikleniyor, sanki aniden Tanrı'nın gözleriyle görüyorsun.
Ve bu gerçekleştiğinde bu küçük, dekoratif bir mucize değil. Başkalarına gösteriş yapıp sonra da bir çekmeceye kaldırdığımız türden bir lütuf değil. Hayır. Kapıları yıkan, duvarları yıkan, sizi geride tuttuğunu bile bilmediğiniz zincirleri kıran bir güç. Sanki aniden evrenin kendisi sizin lehinize komplo kuruyor. Bunu hak ettiğiniz için değil, özel olduğunuz için değil, Tanrı buna karar verdiği için. Zamanı geldi. Yıllardır yavaş yavaş, neredeyse durgun, sanki kendi çamuruna saplanmış gibi akan bir nehir düşünün. Aniden sel kapıları açılır. Sızıntı değil, damlama değil, durgun olan her şeyi süpürüp götüren bir sel, bir sel. Tanrı böyle çalışır. Hiçbir şeyi değiştirmez, devrim yaratır, ayarlamaz, dönüştürür, düzeltmez, yeniden yaratır ve onun eli hayatınıza dokunduğunda bu acıyı dindirmek için değil, kökünü kazımak için, çukurları doldurmak için değil, yıkıntıların üzerine yeni bir şey inşa etmek için. Bir yama istiyor olabilirsiniz ama o yeni bir örtüyle gelir. Bir kırıntı için yalvarıyor olabilirsiniz ama o bereketli bir sofra getirir. Ve en korkutucu olanı, bu şan ve şöhretin ağırlığına hazır değilsiniz. Çünkü adalet istiyoruz ama geldiğinde bizi diz çöktüren bir güçle geliyor. Yeniden doğuş için haykırıyoruz ama geldiğinde o kadar eksiksiz oluyor ki kendi hayatlarımızı bile tanıyamıyoruz. Ve dahası, Tanrı harekete geçtiğinde bunu yarı yolda yapmaz. Nazik bir dokunuş değil, ustaca bir hamledir. Bir ayarlama değil, bir denge değişikliğidir. Tanrı nihayet harekete geçtiğinde neden bu kadar çok inanç kahramanının yüzüstü yere düştüğünü hiç düşündünüz mü? Çünkü o anda kağıttan bir tanrıyla değil, denizleri ikiye bölen, duvarları bir çığlıkla yıkan, 4 gündür ölü olanları dirilten Tanrı'yla karşı karşıya olduklarını anladılar. Ve işte çok az kişinin anladığı gerçek. Tanrı harekete geçtiğinde yalnızca koşulları değiştirmez, sizi de değiştirir. Doğaüstü bir olayla karşılaşmaktan yara almadan çıkamazsın. Farklı bir şekilde çıkarsın. Gözlerin daha kocaman, yüreğin daha sıcak ve hiçbir cehennemin sarsamayacağından emin olarak.
O buradaydı. Ama dikkatli olun. Çünkü kudretle hareket eden aynı Tanrı, aynı zamanda bir amaç uğruna da hareket eder. Gösteriş yapmaz. Elini hareket ettirdiğinde hayal bile edemeyeceğiniz bir şeyi başarmak ister. Fırtınanın ortasında anlayamayabilirsiniz. Depremin ortasında yardım için haykırabilirsiniz. Ama toz duman dağıldığında, sular sakinleştiğinde, geriye dönüp baktığınızda tek bir şey göreceksiniz. Her gözyaşına, her uykusuz geceye, her cevapsız duaya değdi. Çünkü Tanrı'nın sizin için hazırladığı şey mutlu bir son değil. Hayal gücünüzün bile hayal edemeyeceği yeni bir başlangıç. Görmediğiniz ama Tanrı'nın zaten açıkladığı. Sessizlikten şikayet ederken Tanrı'nın henüz duymayı öğrenmediğiniz bir dilde konuştuğunu hiç düşündünüz mü? Cevap vermemesi değil, cevabın beklediğiniz formatta gelmemesi. Bir haykırış değil, bir fısıltı, bir şimşek değil, odanızın köşesinde hareket eden bir gölge. Göz kamaştırıcı bir mucize değil, dikkat etmezseniz tesadüf sanacağınız kadar ince bir eş zamanlılık. Ve düşman sizi tam da bu noktada kandırıyor. Tanrı'nın yüksek sesle konuşmamasının aslında hiçbir şey söylemediği anlamına geldiğine sizi inandırıyor. Peki ya gerçek? Tanrı asla bağıran biri olmadı. O, hafif bir rüzgarla konuşan, yakmayan ateşte kendini gösteren, oyun daha başlamamış gibi göründüğünde perde arkasında hareket eden Tanrı'dır. Bir deprem bekliyorsunuz ama o tohum ekiyor. Anlık bir mucize için ağlıyorsunuz ama o, nesiller boyu sürecek bir hikaye örüyor. Dur şimdi. Nefes al ve söyle bana, son birkaç ayda kaç kez aklına takılan tuhaf bir rüya gördün? Kaç kez bir kapı öyle ani bir şekilde kapandı ki sonunun geldiğine yemin ettin ama haftalar sonra seni uçurumdan kurtardığını keşfettin. Kaç kez hiç aramadığın bir kelime, bir şarkı, bir İncil ayeti, sanki biri en mahrem mektuplarını okumuş gibi karnına yumruk gibi geldi. Bu bir tesadüf değil, bu Tanrı'nın konuşmasıdır.
Durumunuz henüz değişmediği için harekete geçmediğini mi düşünüyorsunuz? Peki ya size değişimin çoktan başladığını, hem de içten dışa doğru başladığını söylesem? Tanrı'nın size ulaşmadan önce kendinizi savunmanızı beklemediğini, siz yarını bile göremezken, onun sizin yarından sonraki gün, bir yıl sonra, 10 yıl sonra hayatınızı şimdiden ayarladığını söylesem, geriye bak. Özlemle değil, buruklukla değil, ipuçları arayan birinin gözleriyle. Birdenbire dağılan o dostluk belki bir dikkat dağıtmaydı. Açıklamasız kaybettiğin o iş belki bir hapishaneydi. Seni yere seren o hastalık belki de Tanrı'nın seni durdurup dinlemesini sağlamanın bir yoluydu. Siz buna yıkım diyorsunuz. Tanrı buna yeniden yönlendirme diyor. Dahası da var, sen olduğun yerde duruyorsun sanıyorsun ama göklerde savaş çoktan kazanılmış. Sen dua ederken melekler infaz ediyor. Sen ağlarken cehennem titriyor. Sen şüphe ederken Tanrı şeytana gülüyor. Çünkü bu hikayenin nasıl biteceğini zaten biliyor. Sen sadece yere baktığın için görmüyorsun. Başını kaldır. Göründüğü gibi değil her şey. Hiç beklemediğiniz bir anda omurganızdan aşağı inen o ürpertiyi hissettiniz mi? Hiç gecenin bir yarısı hiçbir anlam ifade etmeyen ama aklınızdan çıkmayan bir kesinlikle uyandınız mı? Hiçbirinin sizi kötü niyetle değil, canınızı acıtacak kadar yoğun bir sevgiyle izlediğini hissettiniz mi? Bu paranoya değil. Bu, Tanrı'nın size ben buradayım ve gitmiyorum demesidir. Ama tehlike şu, Tanrı'nın sessizliğini eylemsizlikle karıştırıyoruz. Göremiyorsak gerçekleşmiyor sanıyoruz. İşte tam da bu noktada nimetleri kaçırıyoruz. Çünkü Tanrı gürültüyle hareket etmez, gizlice hareket eder. Seyirciye ihtiyacı yoktur. En iyi kimse izlemiyorken, anlamaktan vazgeçtiğinizde geriye kalan tek şeyin her an kopacakmış gibi görünen incecik bir iman ipliği olduğu zamanlarda çalışır. Ve Tanrı'nın asılmak istediği konu da budur. Görmeyebilirsiniz ama çarklar çoktan dönmeye başladı. Tanımadığınız düşmanlar çoktan yenilgiye uğratılıyor. Hayal bile edemeyeceğiniz kapılar çoktan açılıyor. Ve tüm bunlar gerçekleştiğinde, ki gerçekleşecek, şöyle demezsiniz. Nihayet şunu diyeceksin. Bunu daha önce nasıl göremedim?
Çünkü gerçek şu ki, Tanrı asla sessiz kalmadı. Sağır olan sendin. Suçluluktan ya da inatçılıktan değil, Tanrı'yı gök gürültüsünde aramamız öğretildiği için. O ise her zaman fısıltıları tercih etti. O depremde değil, depremden sonra gelen rüzgarda. Ateşte değil, alevlerin içinden konuşan seste. Ve eğer dikkat ederseniz duyacaksınız. Kulaklarınızla değil, göğsünüzle, ruhunuzla.
Zihninizle değil, ruh.
Çünkü Tanrı sizi görmezden gelmiyor. O, sizi hiç kimsenin anlayamayacağı şeyleri duymaya hazırlıyor. Ve o ses geldiğinde en ufak bir şüpheye yer bırakmayacak şekilde sessizliğin asla bir terk edilme olmadığını anlayacaksın. Bu sadece gelecek olanın habercisiydi. Hazırlık zamanı çok geç olmadan. Buraya kadar gelmenin bir sebebi var. Seni buraya getiren merak değildi, can sıkıntısı değildi ya da sadece güzel kelimeler arama çabası değildi. Daha derin bir şeydi. Acının henüz iyileşmediği yerde zonklayan bir şeydi. Çünkü derinlerde biliyorsun ki bir şeyler değişmek üzere. Bu belirsiz bir umut değil, çocukça bir dilek de değil. İnancın ve umutsuzluğun buluştuğu yerden gelen bir kesinlik. Ve Tanrı'nın sizinle buluşmak istediği yer tam da burası. Sunakta, kalabalıkta değil, kalbinizin derinliklerinde gözyaşlarının hala samimi olduğu ve soruların hala cevapsız kaldığı yerde. Ama şimdi duyduklarınızın ardından zaten hissettiklerinizin yankısı gibi yankılanan her sözden sonra seçim yapma zamanı geldi. Çünkü Tanrı kimseyi zorlamaz, istila etmez, dayatmaz, mecbur etmez. Kapıyı çalar ve bekler. Ve geriye kalan soru şu: açacak mısın? Mükemmel olmak değil mesele. Tüm cevaplara sahip olmak da değil. Göremediğin ama hissettiğin şeylere teslim olmaya gönüllü olmak. Bazen geriye kalan tek şeyin diz çöküp şunu söylemek olduğunu kabullenmek. Anlamıyorum ama güveniyorum. Çünkü gerçek şu ki planı anlamanıza gerek yok. Sadece var olduğuna inanmanız yeterli. Ve eğer buradaysanız, bu sözler içinizde ateş gibi yanıyorsa, bunun nedeni bir şey zaten başladı. Belki henüz fark etmiyorsun.
Belki durumun hala aynı. Belki faturalar hala gecikti. Kalbin hala kırık ve gece hala uzun geliyor. Ama sana bir şey söyleyeyim. Tanrı harekete geçtiğinde ilk değiştirdiği şey biziz. Zaferden önce dönüşüm gelir. Mucizelerden önce teslimiyet gelir. Cevaplardan önce bize dinlemeyi öğreten sessizlik gelir. Ve kendinizi hazırlamanız gereken yer tam da bu sessizliktir. Daha fazlasını yapmakla ilgili değil, daha fazlasını yapmakla ilgili. Daha fazlası ol. Önemli olan daha çok ağlamak değil, daha derinden dinlemek. Çünkü Tanrı zamanı geldiğinde hazır olup olmadığınızın bir önemi olmayacak. Aynı şekilde davranacaktır. Aradaki fark, eğer dikkatli olursanız, eğer kalbiniz açık olursa, yalnızca onun elini görmekle kalmayacak, aynı zamanda onu tutacaksınız. Öyleyse bugün, hemen şimdi şunu yapın, durun, nefes alın ve bu sözlerin acı ve inancın birleştiği yere düşmesine izin verin. Çünkü bunu duyduğunuzda bir şeyler hissettiyseniz, bu bir tesadüf değildi. Bu bir işaretti. Trompetle gelmeyen ama sadece yüreğinizin anlayabileceği bir fısıltıyla gelenlerden biri. Ve eğer bu mesaj içinizde bir şeye dokunduysa, eğer bu sözlerin sadece sizin için yazıldığını hissettiyseniz, yorumlara Nur 11 yazın. Bu bir kod değil, bir ritüel değil. Duyduğun bir işaret, anladığın bir işaret. Bu kadar çok ses arasında sen onu tanıdın. Çünkü sonuçta mesele ne kaybedeceğiniz veya kazanacağınız değil. Neyi hak ettiğiniz veya hak etmediğiniz de değil. Mesele basit ve acımasız bir gerçek. Allah seni bu hale getirmek için gelmedi. Şimdi terk etmek için gördüğünü görmene, hissettiğini hissetmene izin vermedi. Seni yarı yolda bırakmadı. Hayır, seni buraya getirdi çünkü en güzel kısmı henüz gelmedi. Hadi kalk ayağa. Her şey çözüldüğü için değil, bildiğin için. Bir şey zaten başladı. Savaş bittiği için değil ama sonunda anladığın için zafer sana bağlı değil. Ve fırtına geldiğinde ki gelecek titremeyeceksin, gülümseyeceksin. Çünkü yağmurun diğer tarafında hayal gücünün bile çizmeye cesaret edemeyeceği bir gökkuşağının yattığını bileceksin. O zamana kadar inanmaktan vazgeçmeyin. Şimdi olmaz, bu kadar yaklaşmışken olmaz.